Kâlel Buhari rahimehullah haddesenel Mekki ibn İbrahim an Abdullah ibn Sa'idin an Amir ibn Abdullah ibn Zübeyir an Amr ibn Süleymin Süleymin Zurakiyyi semi'a Eba Katade ibn Rib'iyyin el-Ansariyyi radıyallahu anhu. Bu radıyallahu anhu kelimesini sık sık kullanmıyor. Enes bin Malik dedikten sonra zaten radıyallahu anh diyoruz. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma belli, meşhur sahabe. Ama Katade, Ebu Katade İbn Rib'i el-Ansari sahabi olup olmadığını herkes bilemez. Onun için böyle durumlarda Buhari radıyallahu anh ifadesini özellikle kullanıyor. Kal kalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dehale ahadukum el mescide felâ yeclis hatta yusalliye rek'ateyn. Sizden biriniz bir mescide girdiği zaman iki rekat kılmadıkça oturmasın. Bu namazın adı nedir? Tahiyyetül mescid namazı. Tahiyyetül mescid, mescide ikram, mescide hürmet, camiye saygı namazı. Caminin bir kapısından çıkıp öbür kapısından çıkmak mekruhtur. Herhangi bir şey almak için girdiğinizde bile iki rekat namaz kılıp o şekilde çıkmanız gerekmektedir. O camiye hürmet. Tabi bu namazında mekruh vakit, güneş doğarken, güneş tam tepedeyken ve güneş batarken ikindi namazının farzından sonra, sabah namazının farzından e, sonra ve sabah namazının farzından önce bu namazların, bu nafile namazların e, kılınması, e, yani bu çeşit tahiyyetül mescid namazının kılınması uygun değil. Tahiyyetül mescid namazı, öğle namazına gittiniz, on beş dakika var. Tahiyyetül mescid namazı kılınmaz. Sabah namazı sünneti vaktinde başka bir namaz kılınmaz. E o zaman ikindi namazlarını, akşam namazından önce kılınmaz. İkindi ve yatsı namazlarında gittiğimizde kılınan bir namaz. E, dolayısıyla e, bu tahiyyetül mescid namazı bu manada e, mekruh vakitlere denk geldiği için biz de mübarekler hep böyle namaza son dakikada yetiştiğimiz için tahiyyetül mescid namazı genellikle ihmal edilmektedir. Mescitleri ziyaret edenler tahiyyetül mescid namazını ihmal etmemelidirler. Yemenli bir zat anlatıyor. Mekke'ye geldim diyor. Mescid-i Haram'a girdim. Tabi Mekke'ye gelen, umre niyetiyle gelen bütün mezheplere göre ihramlı olmak mecburiyetindedir. İhramlıyım. Hemen namaza durdum. on yaşında bir çocuk dedi ki diyor, amca ne namazı kılıyorsun?
E, tahiyyetül mescid namazı kılıyorum evlat dedim diyor. E, bilmiyor musun tahiyyetül mescidi tavaf. Mescid-i Haram'ın tahiyyetül mescidi tavaftır. Senin burada tahiyyetül mescid namazı kılman değil, doğrudan tavaf etmen gerekir dedi diyor. Mekkeli bir çocuk. Anladım ki Mekke'nin ahkamı umre ve hac e, ahkamı farklıdır diyor. Mekke'ye umre için, hac için ihramlı olan gelen olarak gelen kimse Mescid-i Haram'a girdiğinde ilk yapacağı doğrudan tavaf etmesi, umre tavafı ve diğer tavafları yapmasıdır. Kudüm tavafı ve benzeri tavafları yapmasıdır veya bir nafile tavaf yapmasıdır. Yani Mescid-i Haram'ın bu noktada ayrı bir özelliği var. Ama herhangi bir mescide, camiye girdiğimizde ilk yapacağımız şey bu hadisi şerife göre iki rekat namaz kılmasıdır. Tabi buradaki ifade sanki fela yeclis bir emir sigasında ama emrin ve nehyin değişik manaları var. Bu namaz tahiyyetül mescid namazı nafile namazlardan, yani sünnet olan namazlardandır. Nafile namaz bize artı sevap kazandıracak ibadetlerdendir. Müslümanın gönlünde, hayatında, ruhunda caminin yeri apayrıdır. Camilerimiz, mescitlerimiz Kabe-i Muazzama'nın şubeleridir. Hayrul bika'i ilallahi teala mesaciduha. Yeryüzünün en hayırlı, en bereketli, en feyizli yerleri mescitleridir. Dolayısıyla camiye değer vermek, şairullah'a, Allah'ın mukaddes olarak kabul ettiği değerlere değer vermek anlamındadır. Evet. Yeni bir şey daha öğrendik. Yani şu dersi dinlemekle görevleriniz artıyor. Bir istihare namazını öğrenmiş olduk. İstihare duasını öğrenmek demek bir mesuliyettir. İlim bir sorumluluktur. İlim sadece isterseniz yaparsak yaparsınız, isterseniz terk edersiniz anlamında değil. İlim sahibi hem yaşamalı hem tebliğ etmelidir. Naddarallahu mra'an semi'a makaleti feva'aha ve hafizaha ve bellagha. Benim hadisimi işiten, hepiniz işittiniz. Feva'aha, iyice anlayan, tercümesi de var. İyice anladınız. Ve hafizaha, ezberleyen ve bellagaha, ve bunu başkalarına duyuran kimsenin Allah dünya ve ahirette yüzünü nurlandırsın. Böyle bir duaya layık olmak isteyen, böyle bir nebevi niyaza nail olmak isteyen bu hadis-i şerifleri duyduktan sonra iyi kavramalı, anlamalı, ezberlemeli, Tatbik etmeli ve başkalarına da duyurmalıdır. İstihare namazı. Önemli işlerimizde Cenab-ı Hakk'a iltica edip hayırlı olmasını talep ettiğimiz namaz. Savaşlarda devlet başkanları mutlaka istihare namazı kılar, kıldırırlardı. Önemli bir karar. Ülkenin geleceği için önemli. İstihare, bir ev alacaksınız, bir araba alacaksınız. Şu mu şu mu, hangisi? Veya Ya Rabbi hayırlı olanı bana nasip eyle derken istihare namazından sonra göreceksiniz kalbiniz yumuşamış. Tereddüt kalkmış, kuşku, şüphe vesaire bir, bir hoşluk gelmiş. O dualarda bir sır var. O kelimelerde değişik anlamlar var. Ve tahiyyetül mescid namazı da o mescitteki geçireceğimiz dakikaların melekler tarafından e, Allahümme erhamhu, Allahümme gfir lehu şeklinde dualarıyla kuşatıldığı dakikalar olacaktır Allah'ın izniyle.